Dur dur dur.
Nereye vuracaklar?
Var yeri.
Deniz Aybala'ya bak, Aybala'ya bak.
Bu da konda konyeti.
Bunlar alıç. Şimdi bunlardan sirke yapacağız. Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün halı yıkayacağım. Burada mısır sermiştik. Buranın boşalmasını bekledim. Halılarımızı şimdi buraya sereceğim. Bir güzel fırçalayacağım. Şimdi önce burayı bir yıkayayım. Islakmış içi. Bak giydim valla. Sen babam boya mı yapıyor?
He.
Evi mi boyuyor?
He.
He. Ne zaman bitecek?
Sence ne zaman bitirecek?
Bugün biter mi?
Yarın.
Yarın.
He, tamam. Nerede var?
Ya tarlanın içinde.
Tarlanın içinde karpuz yok ki, onlar kındır kındır.
Büyük büyük.
Vallahi o kındır, git bak.
Git oraya bak ki sen inanasın.
Tamam.
Git bak.
Tamam.
Ne kızım? Anne iş yapıyor.
Yok.
Ama karpuz bitti. Hı, git hepsine bak. O da kındır, o da kındır, o da karpuz değil. Deniz, onlar hepsi kındır. Hı hı. Sen git, sen git bak. Hı hı. Getir, getir, getir.
Çanca.
Ne dedi?
Bunu dedi, bunu kopart çek geçir.
Ha. He. <laughs> Tarladaki son karpuzu da buldum. Karpuzu çok seviyor. Diyor sürekli şurada şeyler var, kabaklar var, süs kabaklar. Onları karpuz sanıyor. Ben de git bak, kendin bak, inan dedim. Gitti baktı. Şunu bulmuş. <laughs> He. Deniz, Aybala'ya bak, Aybala'ya bak. Ağlamasın. Yanında dur, ağlamasın. Bir tarafını yıkadım, diğer tarafını da yıkadım ama bebekten dolayı hepsini çekemiyorum. Çok huzursuz bugünlerde. Çok zor yani bebekle iş yapmak. İnsan o huzursuz olunca biz de huzursuz oluyoruz. Şimdi bunu durulayayım iyice. Ondan sonra diğerlerine geçeyim. Bunlar zaten hemen kuruyor, inceler ya.
Ay.
Yarın buradaki kameram nerede?
Bu çiçekleri kurudukları için da temizleyeceğiz. Kemal topluyor. Bunları normalde ineğe veriyorduk. Hayvanları yem olarak veriyorduk. Ama tarlaya bu sene tarlaya gübre olarak koyacağız. Böyle doğrayıp işte ufaltıp tarlanın içerisine atacağız. O zamanla zaten tarlada çürür. Kemal bugün evde, bazen işe gidiyor. Böyle günlük işler oluyor. Bazen de böyle evdeyken bana yardım ediyor sağ olsun. Bugün de işte bahçeyi temizlemede yardım ediyor. Yani kendisi yapıyor aslında, ben bir şey yapmıyorum da. Bayağı açıldı burası. Artık bizim gözümüz ona alıştığı için böyle kaldırınca değişik geliyor. O salatalıkları da tohum için sakladım. Hadi götüreyim.
Bu zeytin ağaçları kurumuştu arkadaşlar. Bir tane bakın şurada. İkisinde de kurumuştu. Sonra tekrardan yeşerdi. Burada çiçekler olduğu için çiçekleri sularken ister istemez onlarda su gidiyor. O yüzden çok su aldığı için kurudu. Bunları böyle yerini değiştireceğiz bu sonbaharda. Daha susuz bir yere dikeceğiz. Bunlar süpürge. Bunlardan süpürge yapacağım.
Bunlar köküyle yapalım ya.
Ha?
Buradan keselim.
Fark etmez. Bu çiçeğin tohumunu alayım. Bunu çok seviyorum. Çok güzel bir çiçek bu.
Sen sonra çiğ
Babam her şeyi. Yenge annem her şeyi yer. <laughs> Demez ki yemem.
Baban yedi mi?
Ah bırakır mı?
E ciğer bu.
Tamam çekir ye.
Ciğer mi? Kıyma değil miydi?
Yo yenge tavuk.
Ciğer kıyma yapmışlar. Ama tavuk ciğeri ha.
Ama ben geçen bir tane çorba getirdiler. Kovayı yıkıyorum, yıkıyorum, yıkıyorum. Çıkmıyor ya. Rintak sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum. O kadar ki yağ pis ha. Bu reyhan arkadaşlar. Fatma abla bunu kurutmuş.
Bak.
Elimle biraz ufaladım. Elekte eleyeceğiz. Şu ufağını yemekler için kullanır. Büyüğünde böyle çay falan yapar işte. Nasıl istiyorsa öyle kullanır.
Baharat gibi. Loki haklı o.
Kızmam sen.
Loki haklı o.
Kızmam.
<laughs> Ama genç
Karım lotelinin büdülü. Yemek kıvak mu hazır? İvay çocuk.
Ne?
Gazlesi lot lot.
Lot. Güzel.
Mu kıvak mu yeter.
He, Üşüyor şu hava soğuk. Bu yorgan bizim kendi üstümüze örttüğümüz yorgan. Bunun yününü yıkamıştık. Şimdi Fatma abla bunu yorganın içerisine koyacak. Yani böyle düzecek. Ondan sonra içerisine koyacak. Sonra dikeceğiz. Ben yapamadığım için Fatma abla bana yardım ediyor.
Binar, ho binar. O grino o ne hal. Wala muswa musa tuna ka ta tikim.
Bir biberlerin yok mu?
Biber hana. Hana no ano şahane yaşa guna kugi biye khasna nof.
Buna şilte diyoruz biz. Bunu ters çevirip daha sonra yuvarlayıp içerisine koyacak.
Yemek kortun.
Bu ters taraf.
Diyor khama. Naframa merk saze bora go isor go fatara go ya parbawa.
Defa de madaşk direkt nuçek.
Are.
Allah bunlardan bir tane insan kafasına düşse tamam.
Ve atabiliyor abi.
Beyin kanaması geçirsin Allah.
Bak oraya.
Çö.
Bu tersikler.
Tamam da. Yok.
Ukhwan.
<laughs> Allah.
Buraya.
Wante şer çubuğu.
Tamam oraya koy.
Ma sen ro sen ro sen sen. Sen de ma ta da pra bu çürük ma ve çürük.
Buraya buraya.
Khoy من ki yek ma are mirka. Karom sar khona ki ma are mirka.
Kuy.
Hayatı.
Ama tamir bar deru.
He gece de.
No hayatı mi çoy var khon.
Hayat mo
Musero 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 lik bar
bodo ko da ve das nu ka ba ham de ko ko bu.
Qadın
Ay düğme var da atabam de var düno.
Tamir khakar no. Ya ara mul khwa cherka de. Kana khwa sar khwa tamir ka be ka bo ka pa za gora
Tabi khasiye khayı.
Kasıyor ki.
mola khwa
خواستم منه خواستم خونه بکه نشیرونه.
ne. Ka o de ka
Ya چه خونه خواستم.
Bu ne?
He, o da.
Hı. Oluyor.
Oluyor.
Hı.
وان
Anne.
Ha.
شاد شاد تشتا.
ya ben ne kaçta. Ya ya ka gel ke bu çek çek ya.
Şimdi eksik yerlerini tamamlıyor. Bazı yerler boş kalmış.
Yancı maymun var mı maymun? Maymun. Sen yaptın. Bak, bak çancı yaptı.
Oha! Eşe mutay bir dur. Dur dur dur.
Nereye vuracaklar?
Var yere.
He, şey.
Sancığı sancığı. Bu xwar. İşte böyle.
Kan çek ko çiva kana gel.
Ah. Yok şükür. O tamam. Ya şefam. Dur des خبز سافيله.
Allah bu çileği boyar mı?
طب شو اللي خوركا؟
Der.
Soğuk.
Hayret.
Hele bir üşü hele.
Ne, benimki orada çıkartmaya dün çıkardı kesin beni dövüyor. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ha bu 5 yıldır yıkanmamış.
O bu yorgan mı duşu mu?
Gördün.
Ha.
Gördün.
Bitti bırak. Bitti gel hiç eğilme. Bitti artık.
Ama bu nasıl içeri girdi?
Dayı yuvarladı ya.
O yuvarladı ama ben de yuvarlarım ama nasıl içeri girdi?
Giriyor işte öyle yapmışsın giriyor.
Yöntemi de o işte.
Bak şimdi öyle değil.
Şimdi o bu şekli yapmayı bilmesen tek tek içine koyman lazım.
He.
Tek tek de çünkü çürük karın duşa dua.
İşte yöntemini bilmen lazım ha.
Ee,
Tek tek de duşu kalın giriyor bu ince. Bunu ayarlayamazsın.
Şimdi sen o iğneyle ne yapıyorsun abla?
ben düzeltiyorum.
Düzeltiyor.
Ha, yünü düzeltiyorsun.
Tabii kenara veriyorum.
Köşede köşede köşeleri.
Ha, boş yerleri dolduruyorsun.
Köşeler güzel çıksın diye. He.
Yok arkadaş taze olmadı ya.
Ne kaka ve ne suka bosu.
Gündüz uykusu öyle ha. Gündüzleri öyle uyuyor.
Saygısız. Bir saygı yok ya. No. That's no.
Bunlar alıç. Şimdi bunlardan sirke yapacağız. Biraz kurumuşlar ama önemli değil.
Onu o bu. Bunu bu ma bir duşu bidarme.
Ano.
Mindar duşu. Wa qurbu o. Hala duriye ve duriye. Ne kuşu. Katata daron ke oho.
Bari خواه دیس normal.
Eh. Gule orguan orguan.
Alko.
Ke kuş kamil kuş ke bakatini.
Bana rındı.
Kışnu. Ma ke mindar tekero.
Artık geçti.
Ne ve çür ne ve çürküm.
Çok
Are vallahi.
Deniz ben bisikleti aldım abi.
Gule. Eski bu doyon vaka. Gule orada şuje ke var maruna.
Bisikleti aldım böyle görmedim. Biz bak önce kadar kaç kere aldım.
Ya kolun da haki.
Haki kolunda. Vaydi randa. Kolun ba hari jav nora.
Are.
Gule xwa xwa teki gule.
Bebek hareket ediyorsun ya. Hareket edince sallanıyor.
İşte bu boy khayka. Nake naka tkhay mol sabeti.
Yok, ben beşiğinde uyutuyorum, öyle alışmaz. Yerini değiştirince bu sefer uyumuyor.
No kalabalık.
Tamam beni rahatsız etmeyin ha. Civcivler.
Rahatsız edici.
Vo bara vo de vo bo vo xwa. Vo bu kana kana zona. Bu şana zona gule.
Ece
Hayır.
Tabii ya koç
Bulamadık ha.
Biz fakiriz. Fakirin çayıymış.
Ana güzel küfür ederim. Küpü de o çöğdene hoşeydi. Kara kotki hür ali maroni bu kotki hür noku.
Fakirler ağlar, fakirler gülmez.
Abla çay nerede?
Gol a çöpem.
İç ha.
Çöp var var çöp ne hoşa. Gol onun cübesati.
Çayım nerede?
Hayır ne hoşu.
Ma işte gole joga janke kotki çoy mara şun خونه ها چöp پر خوش.
O telefon şey kır zakire kır.
ما که گوته بوده بشما شول ایور ور نفکازه.
Bu hatta su boş salonu.
حتی سیر دم سوخ بس.
Hadi. Eşekçim buyurun.
Hayır. Gülo yenge demedi de beğenmiyorsa beğenmez.
Eşekçim.
Yoksa illa bir laf ederdi. Bir şey söylerdi.
No no kamo ne kuta çovindeki. Yusuf de Yusuf. Yusuf de kamo no. Le Yusuf maskhara de kanak sox.
Yusuf dayı herkese söylüyor.
Yusuf şure خوا گاو شو Yusuf tar olanmış no kır. At yoni perdeka qolf خوا. Ama da خسيت خوي بين ها.
Sorry, ko hormatının ya.
تشتك والله.
He ya vallahi dayı ne moda ne mahanım tuştuna.
Valla seçer gibi bir bu.
ايش باعتا ممسكه. تازه بکشنه
Anne bir dakika Allah'ına bari bu haldeyken iş yap verme. Bir dakika bir dur şunu çekem sonra ya.
ممسكه. ممسكه كورا جكا حاكم بيدا ككوي مونغ كيما حاك السالويكا هم اوه هندك بوسارو نو بر تا پر
Ne? E. Ha.
Yok.
شركريو
Alacağım her bana boçalım.
انا اللي يقول ايش ما شو دور كر گوسین گوتا سینگر خوا گخوار می در کنجه بش ماتر خوا چی آوا و ده و ده که خوار چیم قول خوا ولا دوشو وفي وكم بار ديره سروق لما قطبه
Valla.
Doğru doğru.
دوشو هو دوشو اچی پر بقا گورم ملا چی کنه
Nasıl?
Bu derdi 10 dakika 17.
Nana ver zige gidik.
Ta bu derdi ne
Ek küçük.
Başka yok.
لا نازك هيك دك نو تش نو
Ek küçük.
Bu derdi tam
Nana ek küçük.
Ne kadar kirli bir yün ya.
Yenge.
Hep içinde hep toz çıkıyor.
Yün hepsi öyle ya.
Bu kadın bu işi en az 1000 kere yapmıştır ha.
اره اره
Değil mi yenge? 1000 kere bu işi yapmıştır.
Var.
O Çınar'ın da ya o bir şey.
Ay görüntü edin.
هي تا تا بو سنين
5 tane giydin.
Bak.
Aferin, aferin.
بره
Beş bu.
جرفين ياسخ سورة شنارة بيت
Yenge 19 yıl önce ben bu yastığı kullanıyormuşum. 19 yıl önce.
ايه
O senin mi?
He.
ايه ارا
Amanım dedim.
Ha.
19 yıl önce ben bu yastığı kullanmışım. He anne bak eski bu dışındaki yeni yenge.
Eşref'in 20 yıllık şeyi yastığı. Şimdi Çınar kullanıyormuş.
Yenge çok iyi.
Hala aynı şey üstü.
Evet.
Ha.
Buraya bak.
Valla bu da topu. Le. Ha bu tek am para am bu da topu. Valla bu da topu ki. No.
Senin kocan sana dayanmıyor.
Son kez
Senin kocan sana dayanmıyor.
Ama şöyle
Adam 60 yaşında her gün dağlarda.
Ben değiştirdim. Ben ne diyeyim valla.
Bini kona.
No.
Mümü kona.
Abla e hambarta runa çay baxa kahve xabaxa yavaş yavaş.
Ya kahve haber abi. Böyle. Böyle kahve ben kriz geçiriyorum.